Merhabalar arkadaşlar. Bugün on altı Haziran iki bin yirmi beş. Gerçekten Mars-Uranüs karesi bizlere savaş, agresyon enerjisini verdi. Bir önceki videomda da YouTube kaydımda da yine mevcut. Ee, bu videoyu beğenip paylaşmayı, likelamayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım öncelikle. Evet, şimdi önümüzdeki günlerde astrolojik açıdan karşılaşabileceğimiz noktaları paylaşacağım. Sizlere dediğim gibi bir önceki videomda depremselliklerle ilgili çok büyük kaotik bir etki görmediğimiz, sadece uluslararası ilişkilerde çatışmalar, Mars silah demektir, agresyon demektir, çatışma demektir. Uluslararası anlamda liderlerin çatışmaları ön planda olabileceğini ilettim. Şimdi burada baktığımız zaman özellikle Uranüs-Mars karesi e, Orta Doğu'yu gerçekten bu stresler, stres, streslere ve enerjilere soktu ve bu savaş nasıl devam eder? Önemli olan soru bu. Astrolojik açıdan baktığımda özellikle Donald Trump'ın, Netanyahu'nun ve Hamaney'in haritalarına baktığım zaman bu savaşın biraz daha devam edeceğini, bitme enerjisinde olmadığını, büyüteç etkisinde devam edeceğini ve daha böyle bir hırs çatışması noktasına gelebileceğini söylüyor. Özellikle Mars Aslan Burcu'nda, Aslan ego savaşları, Mars mücadele, çatışma, agresyon, silah, bu konularla ilgili etkiler getirir. Evet, aynı zamanda toprak bütünlüğünü koruma noktasında da e, diğer ülkelerin dahil olabileceğini ve farklı uluslararası ilişkilerde, farklı agresyonlarda duyabileceğimizi söyler. Ülkeler arası gergin bir dönemdeyiz. Bir aylık süreç gerçekten sıkıntılı görünüyor. Özellikle baktığımız zaman e, bir aylık süreçte bu dolunayın etkileri yaşanır. Yay ateş elementli bir burçtur. Yine Mars da aslanda olması ve yine ateş elementli bir burç olmasıyla ve ülkemizde de yangınların çoğalabileceğini, bu bir aylık süreç çok sıkıntılı bir süreç diyebilirim. Yangınlar çoğalabilir. Orman yangınları ya da sabotajlar duyabiliriz. Ekonomide zorlanmalar. Jüpiter-Neptün karesi ekonomide kritik bir zorlu bir hafta yaşayacağımızı söyler. Çok güçlü inişler ve çok güçlü yükselişler yaşanır. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Özellikle yeni dünya düzeni kurulmak isteniyor arkadaşlar. Ve özellikle Plüton Kova aksına geçişiyle aslında bunun etkilerine girmiş bulunuyoruz. Ve özellikle bu çatışmalar tamamen rant, finansal konularda etkiler getiriyor.
Diğer ülkelerle ilgili baktığımızda özellikle Amerika, e, gerçekten Donald Trump'ın haritası güneşinden aldığı etkiler ve almış olduğu açı kombinasyonlarına baktığımda söyledikleriyle e, yaptıklarının tam tersi anlamda etkiler veriyor. Yani e, savaşı durdurmalıyız dediğinde anlamalıyız ki e, bu savaş bir şekilde devam edecek. Çünkü stratejik olmaya çalışabilir ama kafa karışıklığına da neden olabilir. Özellikle yarın itibariyle sarsıcı gezegenler var. Ve şöyle söyleyeyim, yarın itibariyle on bir otuz beşte Ay Başak Burcu'na geçiyor. Başak biliyorsunuz ki toprak elementi ile ilgili bir durum ve ülkemizle ilgili tarım ve zirai konularda ayaklanmalar ve dünya piyasasında da yine ekonomik anlamda da bizi etkiliyor. Çünkü ikinci evimizden de etkiler veriyor finansal konularda. Ekonomik anlamda da e, sıkıntılı düşüşler, riskli yatırımlardan bu dönemde kaçınmalıyız. Daha stabil, daha sakin hareket etmeliyiz. Özellikle e, şöyle söyleyeyim, Yengeç aksında bir giriş, Jüpiter Yengeç'e geçti biliyorsunuz ki Güneş de Yengeç'e geçiyor ve burada nasıl etkiler getirir? İz düşümleri nelerdir arkadaşlar? Sıkıntılı depremselliklerle ilgili baktığımızda bakın Mars Uranüs etkisi Libya ve e, Libya'nın üst kısmı, İtalya'dan e, Almanya'nın sağ tarafı Po-, e, Polonya'dan geçiş yapıyor. Burada hem depremsellikler hem de savaşla ilgili gerginlikler, işte bir gemi gidebilir ya da bir uçakla ilgili bir etki olabilir. Burada olumsuz etkiler getiriyor. Özellikle Libya üzerinde bir kesişim mevcut. Bunun dışında ülkemiz için depremselliklerle ilgili büyük bir enerji, yıkıcı bir enerji görmüyorum. Ama e, hangi bölgeler hareketli olur? Yine Ege bölgesi, sahil hattı, Balkan ülkeleri, Bosna, Hersek, e, burada hangi ülkeler var? Zagreb, Slovenya, buralara doğru Makedonya üzerinden, e, Arnavutluk, bu ülkelerde depremsellikler duyma olasılığımız yüksek. Balkan ülkelerini takip edelim. Buralar hareketlenir. Ülkemiz için büyük bir enerji yok ama orta şiddetli depremsellikler gelebilir. Satürn ve Neptün özellikle Koç aksına geçti biliyorsunuz ki. Biraz iki buçuk yıllık süreçte bu çatışmalar, bu agresyonlar, bu ego savaşları ülkeler arasında duyulabilir. Bunun dışında söylemek istediğim sizlere, dediğim gibi bu hafta, özellikle bu hafta riskli yatırımlardan kaçının. Yatırım tavsiyesi değildir. Altın yükseliş trendine devam eder. Dövizle ilgili de yine etkiler var. Amerika borsası gerçekten ciddi anlamda e, sorunlar yaşayabilir. Bu hafta bunları gözlemleyebiliriz. Ve Güneş'te biliyorsunuz ki jeomanyetik bir fırtına e, oluşmuştu. sekiz nokta ikilikti yanlış hatırlamıyorsam. Daha önce e, döngülerine baktığımızda hani ben bir Türkiye için elektrik kesintisi şu anda kısa vadede olabileceğini e, düşünmüyorum demiştim. Yine aynı fikirdeyim. E, on üç Haziran'da özellikle yine jeomanyetik bir fırtına bizi bekliyor. E, G üç kategorisinde olacak ve burada özellikle gerginlik getirebilir. Dünyanın alanına girmeye çalışıyor bu enerji, biliyorsunuz ki güneşin iç çekirdeğinde oluşan e, jeomanyetik fırtına. Bunun dışında e, korkmamızı gerektirecek bir durum yok şu anda. Türkiye'ye savaş şu anda sıçramaz. Türkiye apolitik bir şekilde yoluna devam eder. Ve e, burada sadece bizi etkileyeceği noktalar nüfusla ilgili. Çünkü e, şu anda İsrail kanalı ile ilgili kişiler orayı, ülkeyi tamamen tahliye etmeye çalışıyorlar. Yine İran kalın kanalı ile ilgili İran'daki yaşayan insanların işte üç yüz otuz bin kişilik bir e, tahliye söz konusu olduğu söylenildi. E, muhtemelen bu konularla ilgili sorunsallar yaşayacağız. E, bunu tabii şu anda kısa vadede hissetmeyebiliriz ama uzun vadede etkilerini görebiliriz. Dediğim gibi bu hafta biraz ekonomik anlamda iniş çıkışlar, Jüpiter, Satürn ve Neptün'le kesişen bir kare açı kombinasyonu var. Bu da bizi on dokuz Haziran'a kadar etkiler. Yani siz bir haftalık süreçte biraz daha dikkatli olmalısınız. Yine uçak kazaları duyabiliriz. Yangınlar duyma olasılığımız var. Çok büyük bir deprem enerjisi görmüyorum. Deprem özellikle Yunanistan üzerinde gerçekleşebilir. Selanik'in sol tarafı arkadaşlar. Yunanistan ve Yunanistan'ın sol tarafı İtalya, buralar ve Balkan ülkelerine doğru gider. Çek Cumhuriyeti, Arnavutluk, Yugoslavya, buralar, Bulgaristan, bu hatlarda depremsellikler olabilir. Ülkemizde de yine Edirne, Çanakkale, Tekirdağ hattı, Bingöl ve Elazığ hattında da hareketlilikler gerçekleşir. Ama dediğim gibi büyük potansiyeller değil çok şükür. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Videomu beğenmeyi, kaydetmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.